Şu anda askerin gaz kızması sonucu Fındık bahçemizin içerisinde 70-80 senedir mahsulünü aldığımız, vergisini verdiğimiz bahçenin içerisinde bize bir müdahale var. Biz sessiz eylemimizi yapmakla mükellefiz. Yarın Cumhuriyetimizin Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü. Askerlerimizden ricamız bize burada saldırı yapmasınlar. Biz burada askerlerimiz Anadolu'nun bağrından kopma birer kahraman olarak tanıyoruz. Bize sahip çıksınlar. Biz başka bir şey istemiyoruz. Biz ha? eylemimizi burada sonuna kadar yapacağız. Yılmayacağız, bükmeyeceğiz bütün 3000 aralık çevre köylerde birlikte bugünden sonra buraya çadır atıp bu eylemimizi gerçekleştireceğiz. Teşekkür ederim. <laughs> ceza, ceza kanunu 265. maddesinden kolluk kuvvetine görevini yaptırmamakla direnmek suçundan işlem yapılacaktır. Lütfen bulunduğunuz <gülüyor> yerden <laughs> avcılık rok ilerlemeyecak. Uçakladığımız traktörde hep şu anda bir makine halinde yolalarak seslenebilişler biz müdahale etmediğimiz anlar biz, biz zor kullanacağını buradan çıkarabileceklerini baskı göbeklerini ilave zorluk var, cansız var, bizimlerimiz var. Siz oturup kalkmıyorsunuz. Halk var, siz de inin. Ablamın ablamın kolunu